Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bitcoin'i inceleyeceğiz. Daha sonra altcoin'leri inceleyeceğiz. Dominans seviyemizi ve piyasayı bir analiz edeceğiz sizlerle beraber. Bitcoin'de bildiğiniz gibi sert bir düşüş yaşadık dün. Fakat daha öncesinde düzeltme olacağını, sert bir düzeltme geleceğini Bitcoin'de sürekli videolarımızda söylüyorduk arkadaşlar. Ve bu sert düzeltme geldi aslında. Bundan dolayı da arkadaşlar şu anda önceki videolarımızla ilgili bir kesit izliyoruz. Daha sonrasında videomuza son hızıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Dün bildiğiniz gibi Bitcoin yeni bir ATH yaptı ve 42.000 dolara kadar yükselmişti ve daha sonra düzeltmesi geldi. 38.901 destek noktasından iki kere yukarı doğru hareketlendi. Burayı kıramadı hala şu anda. 38.901'i kıracak mı şeklinde bekliyoruz. Çünkü 38.901 aşağı yönlü kırar ve tutunursa bundan sonraki destek noktamızın aralığı biraz geniş. Yaklaşık arasında arkadaşlar destek ve direncimizin 6.000 dolarlık bir boşluk var. Bu boşluğu da arkadaşlar düşerse Bitcoin çok ciddi sert bir aşağı yönlü hareket gelebilir Bitcoin'de. 4 saatlik grafikte baktığımızda şu anda stokastik RSI'nin dipte olduğunu görüyoruz. Bir günlük ve 3 günlüğümüze bakalım. Bildiğiniz gibi daha önceki analizlerimizde bir günlük ve 3 günlükte zirvedeydi. Şu anda bir günlük grafikte hala zirvede olduğunu ve K değerinin yönünü aşağı yönlü çevirdiğini görüyoruz. Ve 3 günlük grafikte inceleyelim arkadaşlar. 3 günlük grafikte de yine stokastik RSI'nin 90 değerinin üzerinde olduğunu görüyoruz ve K değerinin yine yönünü artık aşağı yönlü çevirdiğini görüyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? Bitcoin'de artık yavaş yavaş düzeltmeler gelecektir. Bildiğiniz gibi uzun süredir sizlere de söylüyorum. Diyorum ki Bitcoin'de artık belli bir doyum noktasına ulaşılacağını düşünüyorum ve aşağı yönlü bir düzeltme bekliyorum. Sert bir düzeltme özellikle. Bu sert düzeltmede de dominans düşüşüyle beraber altcoin'lerde sert hareketler beklentimiz devam ediyor. Arkadaşlar video kesitimizde de izlediğimiz gibi Bitcoin'de sert bir düzeltme beklediğimizi söylemiştik. Daha sonrasında dominans seviyesinin düşmesini beklediğimizi ve bunun altcoin'leri hareketlendireceğini söylemiştik. Ve düşündüğümüz şeylerin çoğu gerçekleşti. Sadece dominans düşüşü gerçekleşmedi ve altcoin'ler bundan dolayı Bitcoin'den beraber hareket etti ve aşağı yönlü bir hareket geldi. Şimdi hemen Bitcoin'i inceleyelim. Arkadaşlar Bitcoin'de en son videomuzda, hatta az önceki izlediğiniz kesitte de 38.901 dolarda bir destek noktası olduğunu söylemiştim. Ve demiştim ki 38.901'deki destek noktasını kırması durumunda hareket sertleşebilir. Çünkü arada 6.000 dolarlık bir boşluk var demiştim. Tam beklediğimiz gibi gerçekleşti arkadaşlar. 32.802 dolardaki desteğe dün şuradaki harekette gördüğünüz gibi değdi ve geri yukarı hareketlendi. Yani bu hareketi zaten bekliyorduk. Daha önceki videolarımızda sizlere göstermiştim. Bundan dolayı arkadaşlar Bitcoin'deki bu sert düzeltmeyi çoğu kişinin bekliyor olması gerekli. Fakat sizleri biraz herhalde panik yaptıran durum altcoin'lerin de Bitcoin'le beraber sert düşmesinden kaynaklandı.
Bu da dominansın düşmeyip, ne demiştim arkadaşlar daha önceki videolarda? Dominans düşmezse Bitcoin düşerse altcoin'ler düşer, Bitcoin artarsa altcoin'ler artar. Bize önemli olan dominans. Bitcoin'in fiyatı önemli değil. Bitcoin isterse 10.000 dolara insin, isterse 100.000 dolara çıksın. Dominans yerinden oynamazsa altcoin'ler de Bitcoin'i takip edecektir. Fakat dominansın da yakın zaman sonra artık düşmeye başlayacağını düşünüyorum. Özellikle 32.802 dolardaki desteği Bitcoin kırarsa 28.321 dolarda bir destek daha var. Bu desteği arkadaşlar kıramayabilir belki, fakat bu insanları panikletmeye yetecektir işin açığı. Zaten şu anda birçok Bitcoin yatırımcısı eminim diken üstünde. Çünkü Bitcoin'de arkadaşlar piyasada ne beklenti vardı? Herkes diyordu ki 125.000 dolar, 100.000 dolar, 200.000 dolar bu seviyeleri göreceğiz şeklinde söyleyen birçok analist vardı. Tabi beklenti bu kadar yüksek olunca bu kadar sert bir düzeltmede insanlarda bir panik hali getiriyor. Şu anda da gördüğünüz gibi 32.802 dolar destek noktasını kırmamak için mücadele veriyor. Ve bir günlük grafiğimizde hemen bakalım. Bir önceki videomuzda arkadaşlar yine az önce kesitte izlediğiniz gibi K değerini, D değerini aşağı yönlü kestiğini ve bunun her an sert bir düzeltme getirebileceğini söylemiştik. Gördüğünüz gibi bir günlükte Stoch RSI'da sert bir düzeltme, K değeri aşağı çok sert bir iniş gerçekleştiriyor. Ve buradan da baktığımızda yine tam destek noktamızda tutunmaya çalıştığını görüyoruz. 3 günlük grafiğimize bakalım hemen. 3 günlükte de yine aşağı yönlü çevirdiğini görüyoruz K değerinin D değerine ve aşağı kanala girdiğini görüyoruz. Yani bu ne demek? 3 günlükte hala biraz daha iniş noktası görünüyor Bitcoin'de. Fakat bir günlükte şu anda dip seviyelere yaklaştığını gösteriyor. Özellikle büyük ihtimal arkadaşlar şu 28.321 dolar desteğinde Stoch RSI'de artık 10 değerinin altına düştüğünü görebiliriz. Ve daha sonrasında tekrardan yukarı yönlü bir düzeltme hareketi görebiliriz Bitcoin'de. Arkadaşlar şimdi hemen Bitcoin'den geçelim Coin 360 sitemize. Coin 360 sitesinde de şu anda dominansın %68 olduğunu görüyoruz. Bu şekilde kan kırmızı bir ekran karşılıyor bizleri. Bitcoin'de fiyat hareketi sert düzeltme getirdiğinden dolayı %16'lık bir düşüş var. Ethereum'a bu %20 olarak yansıdı. Altcoin'lerden sadece Neo neredeyse yara almadan çıktı arkadaşlar bu hareketten de. Ve diğerlerinin hepsinde neredeyse kırmızı yönlü bir hareket görüyoruz. Fakat dominansın ısrarla düşmediğini görüyoruz. Burada Coin 360'da dominans bizi biraz yanıltıyor. Bundan dolayı TradingView'in dominansını kullanmanızı öneriyorum. Gerçi bunda da dün biraz saçmalama gerçekleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dominans değeri 11'e kadar düşmüş şekilde gösteriyor burada. Bu tamamen programsal gerçekleşen bir şey arkadaşlar. Şu anda dominans geri %69 seviyelerinde görünüyor. Hatta dominansta da şu anda videomuzu çekerken biraz düşüşler geldiğini görebiliyoruz. Dominansta ne demiştik arkadaşlar? Destek noktamız 68.17. Direnç noktamız 70.28 demiştik. Şu anda desteğe yakınız. Desteğe kırması durumunda %68'e, %66 ve %65 olduğunu görüyoruz. Bundan sonraki destek noktalarının. Hemen şimdi sizlerle beraber CoinMarketCap sitemizi incelemeye başlamadan önce düşüncelerimizi destekler nitelikte kanıtlarımızla beraber arkadaşlar Sizlerle paylaşacağım. Fakat öncesinde sayfamızın sponsorunun MP Coin olduğunu biliyorsunuz. MP Coin ile ilgili bir tanıtım yapacağım arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da çünkü MP Coin alan arkadaşlarımız oldu birçok Bithumb Global borsasından özellikle. Fakat bizim videomuzda arkadaşlar MP'nin birinci sezonu yapılıyordu bildiğiniz gibi stake olayının. Ve birçok arkadaşımız MP Coin'i Bithumb Global'den satın aldı. Fakat o arada %100'e geldiği için stake oranı, çoğu kişi yatırımlarını %300 stake oranına yatıramamıştı. Bununla ilgili olarak da arkadaşlar ekiple görüşme gerçekleştirdim ve dedim ki birçok arkadaşımız MP Coin'i Bithumb Global'den aldılar. Fakat bu arkadaşlarımız stake yapmak için almışlardı. Ama stake yapamadılar stake dolduğundan dolayı. Dedim ki Bithumb borsasıyla görüşüp stake sezon 2'yi açtırabilir misiniz? Yani bir 10 milyon adet daha coin stake açabilir misiniz şeklinde görüşmem oldu. Ve borsayla görüşüp hemen %300 stake'i sezon 2'yi açtılar arkadaşlar MP Coin'de şu anda. Girdiğimiz zaman Bithumb Global sitesinde demiştim ki BG kısmında staking var yukarıda. Staking'e girdiğiniz zaman burada MP Staking sezon 2 olduğunu görüyorsunuz. Ve şu anda da 9 milyon 800 bin adet coin hala da stake edilebilir oranda. Bundan dolayı bunu erken duyurmak istedim sizlere. Bildiğiniz gibi önceki videomuzu çektiğimizde %95 stake oranındaydık. Ve bizim videomuz yayınlandıktan hemen sonra stake %100'e geldi arkadaşlar. Ve çoğu arkadaşımız bu fırsatı kaçırdığını düşündü. Fakat şu anda artık %300 sezon 2 açıldı ve 9 milyon 700 bin adet coin'likte stake oranı var. 2 aylığa arkadaşlar %50 oranında stake oranı verecekler. Yani 10.000 adet coin alan bir kişi Bithumb Global borsasından 15.000 adet olarak çekecek 2 ay sonrasında. Bu kilitli birikim arkadaşlar, özellikle dikkat edin. Ve olası bir Binance borsasında listelenme durumu gerçekleşirse borsalardaki stake'lerin kilidi açılmayacak arkadaşlar. Borsalardaki stake'ler vadesi dolmadan kesinlikle kilit açılmayacak. Bunu unutmayın. Fakat MP'nin kendi wallet'ında stake olan cüzdanlar açılacak arkadaşlar. Bunu söylediler. Binance gibi büyük bir borsaya girmemiz durumunda kendi cüzdanlarımızdaki stake'leri açacağız şeklinde söyledi arkadaşlar firma. Fakat Bithumb Global gibi, BitEx gibi sitelerden bu dediğim gibi stake yaparken dikkatli olun. Çünkü Binance borsasında listeleme gerçekleşirse, eğer daha erken olursa büyük ihtimal ekip Binance borsası listelemesi gelmesi durumunda bu stake'ler kapandıktan sonra yapmayı düşünecekler. Çünkü yatırımcılarının kaybetmesini istemiyor ekip, işin açığını söylemek gerekirse. Şu hatta büyük düşüşte bile insanlar çok panikledi. Bundan dolayı da kendileri de üzgün olduğunu ve gerekirse coin'in fiyatını daha önceki videomuzda da sizlere söylemiştim, 0.01'in altına düşürmemek için ellerinden geleni yapacaklarını söylediler. Fiyata gerekirse destek vereceklerini söylediler. Şu anda da MP'nin fiyatı 0.00998 sentte. Gerçekten ilk yatırım yapan insanlarla Aynı oranda alma şansınız var. Yani %100 bonuslu gibi alıyorsunuz kısaca. Bildiğiniz gibi %100 bonuslu alanlar 0.01'den almışlardı ilk yatırımcılar. Şu anda da Bithumb Global'deki bu fiyat düşüşünden dolayı neredeyse ilk yatırımcılarla aynı fiyattan alma imkanınız var arkadaşlar. Bu fırsatı da değerlendirmenizi öneriyorum sizlere. Çünkü firmadan gelen açıklamada arkadaşlar Ocak ayında MXC borsası ya da Bittrex borsası, yani ikisinden birisinde listelenecek. Belki ikisinde birden de listelenebilirler. Bundan dolayı da MXC'de de ciddi bir hacim var. Özellikle yeni giren coinlerde fiyatlanmalar gerçekleşebiliyor MXC borsasında da. Bundan dolayı arkadaşlar şu anda %100 bonuslu oran gibi şu oranlardan alabilirsiniz. Yani 0.0100 sent civarlarından alabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber söylüyorum bunu da kesinlikle sizlere. Önceden de sürekli söyledim. Dedim ki kendinizi üzmeyecek miktarlarla alın. Bu coin çünkü uzun vadeli yatırım yapılacak bu coin arkadaşlar. Öyle tutup da mesela alıp hemen bir hafta sonrasında iki katına çıkarsa satarım şeklinde düşünmeyin. En azından şöyle 1-2 ay ihtiyacınız olmayan, kenarda duran, kendinizi üzmeyecek bir miktarla alım yapın. Bunu en başından beri sizlere söylüyorum. Yani MPay firmasının ilk reklamlarını çekmeye başladığımdan beri sizlere diyorum ki kendinizi üzmeyecek miktarlarla alın. Bu sayede hem panik yapmamış olursunuz hem de arkadaşlar bu şekilde düşük fiyattan listeleneceğini ben kendim bile bilmiyordum. Yani kendim bile biliyor olsam bu orandan alırdım arkadaşlar. Hatta bu orandan da bir miktar kendim de ekleme yaptım. Kendim de zaten %100 bonuslu almıştım bu fiyatlardan. Paramı hiç yoktan o kadar uzun süre bağlamazdım listeleme süresine kadar. Paramı ne yapardım? Giderdim Ethereum alırdım. Fiyatlandıktan sonra satardım. Şimdi bu fiyatlardan daha fazla MPay coin alabilirdim. Zaten birçok ilk yatırımcıların özellikle isyanı bu şekilde. Bu aradaki biz Bitcoin fiyatlanmasını, Ethereum fiyatlanmasını kaçırdık. Coin'i ilk alanlardan olduğumuzdan dolayı. Fakat şu anda coin Bithumb borsasında yine aynı fiyattan satılıyor şeklinde söyleyen birçok üzülen yatırımcı arkadaşımız da oldu. Sitem ediyor bazı arkadaşlarımız. Bunu sitem şeklinde söyleyeceğim. Çünkü neden? Proje scam çıkmasından iyidir arkadaşlar bir borsada listelenmesi. Eğer proje scam çıksaydı, yani ekip biz paraları topladık, tamam buradan gidiyoruz artık, hiçbir borsayla da anlaşma yok, üstüne bir bardak su için şeklinde söyleseydi eminim birçok arkadaşımız daha fazla üzüleceklerdi. Fakat projenin scam çıkmaması, işin açığını söylemek gerekirse benim içimi çok rahatlattı. Özellikle Bikex ve Bithumb borsasında listelendikten sonra CoinMarketCap ve CoinGecko sitesine de girmesinden dolayı şu anda projenin scam olmadığı, artık bundan sonrasında piyasada yürürlükte olan bir altcoin olacağını anlamış olduk hepimiz. Özellikle bu fiyatlardan da videomuzun açıklama kısmına yine Bithumb Global referanslı linkimi bırakacağım arkadaşlar. Kendinizi üzmeyecek miktarlarla alın. Mesela 1000 dolarlık bir sermayeniz vardır. 100 dolar ile alabilirsiniz. Ya da mesela 5000 dolarlık bir sermayeniz vardır. 500 dolar ile alabilirsiniz. Ama deyin ki bu para giderse bile kendim üzülmem.
Bunu uzun vadeli olarak kenara ayırdım şeklinde düşünebilirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Dediğim gibi kesinlikle bunlar da yatırım tavsiyesi değil. Herkesin özgür iradesidir alıp almamak. Fakat bu coin'de ben gelecek görüyorum arkadaşlar. Özellikle şu sezon 2'nin açılması ve tekrardan 10 milyon adet MP coin'i kilitlemek için açtılar. Dediğim gibi şu anda dolmadan arkadaşlar, yani 9 milyon 700 bin adet stake edilebilecek. Bu adet dolmadan arkadaşlar burada stake edebilirsiniz. Dediğim gibi Bithumb Global'e girdiniz. Alımınızı yaptınız. MP USDT paritesinden alımınızı yaptınız. Burada arkadaşlar BG kısmından staking'e giriyorsunuz ve MP Staking sezon 2'ye buradan yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu adet dolduktan sonra da artık sezon 3 açılır mı açılmaz mı bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Bundan dolayı fırsatı kaçırmamanızı öneririm. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Arkadaşlar şimdi hemen videomuzun bir diğer konusuna geçiyorum hızlıca. CoinMarketCap'i incelemeye devam edelim. Arkadaşlar CoinMarketCap'te şu anda piyasanın kırmızı olduğunu görüyoruz. Fakat 7 günlük fiyat hareketlerinde özellikle bazı altcoin'lerde hala da kırmızı olmadığını görüyoruz. Mesela 7 günlük hareketlere baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin'de 24 saat içerisinde %13'lük bir düşüş var. Fakat 7 günde %11'lik artış görünüyor. Ethereum'da da %15'lik bir düşüş var 24 saat içerisinde. Fakat 7 gündeki artışı hala da eksiye düşüremedi. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda tamamen Bitcoin'in dominansının düşmesini bekliyoruz. Ve şimdi sizlere arkadaşlar Bitcoin ve altcoin'lerin daha önceki 2017-2018 boğa sezonunda yaşamış olduğu fiyat hareketlerini grafikler olarak göstereceğim arkadaşlar. Bitcoin'i açtık fiyat hareketlerimizi ve bakıyoruz hemen Bitcoin'in en yüksek zirvesine çıktığı fiyat zamanının aralığın 18 olduğunu görüyoruz ve Bitcoin'in fiyatı 19.164 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Şimdi çoğu kişi diyor ki önceki Bitcoin'in boğa sezonunda altcoin'ler de aynı anda boğayı görmüştü. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu buradan size canlı olarak göstermek istedim. Bizzat şimdi tarihleriyle görebilirsiniz. Aralığın 18'inde Bitcoin 19.164 dolarla zirve yaptığını görüyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar hemen Ethereum'u açalım. Ethereum'un zirvesine bakıyoruz. Ocağın 15'i. Arada ne kadar bir fark var? 27 günlük bir fark var. Bitcoin artmasına rağmen Ethereum da Bitcoin'le beraber artmış. Fakat asıl zirvesini 27 gün sonrasında yapmış. Bu diğer altcoin'ler için de aynı. Yani Ethereum'u sadece en büyük altcoin diye gösteriyorum. Diğer altcoin'lerde de birebir aynı. Tarihleri inceleyebilirsiniz. 27 günlük bir zaman farkı var. Hemen şimdi arkadaşlar dominansımızı açıyoruz. Bitcoin'in dominansını şurada aralığın 18'ini açalım. Aralığın 18'inde %54 olduğunu görüyoruz dominansın. Ve dominans %54'ten Ocağın 15'inde bildiğiniz gibi az önce gösterdim, Ethereum zirvesini yapmıştı. Ocağın 15'ine bakıyoruz Bitcoin dominansına ve baktığımızda arkadaşlar Bitcoin'in dominansı ocağın 15'inde %32'ye düştüğünü görüyoruz. %54'ten %32, yani %22'lik bir dominans kaybı görüyoruz. Bu tabi dominans kaybındaki para nereye geçti? Altcoin'lere geçti arkadaşlar.
Ve markette şu anda baktığımız zaman 935 milyar dolar bir para olduğunu görüyoruz. Bu paranın 637 milyar doları Bitcoin'de. Bu parayı çıkıyorum marketten arkadaşlar. Geriye 300 milyar dolarımız kalıyor. 125 milyar dolarlık Ethereum ve Tether'i de topluyorum, 150 milyar dolar. Geriye bize ne kadar kaldı? 150 milyar dolarlık bir hacim kalıyor değil mi? Buradan da arkadaşlar hemen XRP ve Litecoin 20 milyar dolar yapıyor. Bizim elimizdeki market hacmimiz düştü 130 milyar dolara. Bitcoin Cash'i çıkıyorum, 120 milyar dolara düşüyoruz. Cardano'yu çıkıyorum, 110'a düşüyoruz. Polkadot'u da çıktığım zaman 100'e düşüyoruz diyelim. Yani o şekilde hesaplıyorum ve şu iki adet Chainlink ve BNB'de çıkınca 90 milyar dolara düşüyoruz. Yani şu anda arkadaşlar aşağıdaki coinlerde ilk 10'u çıktığım zaman marketten 90 milyar dolar para var sadece. Yani Bitcoin'den arkadaşlar sadece 180 milyar dolar, 150 milyar dolar eğer şuradaki altcoin'lere dağılırsa bu altcoin'lerin hepsinin 2x, 3x, 4x yapacağını söyleyebilirim. Tabii ki önceki videomuzda da dedim ki katlama oranları farklı olacak. Bazı altcoin'ler 1000x yapabilir, bazısı 100x yapar, bazısı 2x yapar, 3x yapar. Fakat para şu anda diğer tüm altcoin'lerde, hatta buradan bakalım 8225 adet altcoin var. İlk 10'dakileri çıktığım zaman 8215 adet altcoin'e kalan market cap sadece 90 milyar dolar. Yani bu şöyle düşündüğünüz zaman kafanızda ya bu Bitcoin'deki para 637 milyar dolar, diğerlerin hepsindeki olan para 90 milyar dolar. Yani bu bir dengesizlik değil mi arkadaşlar sizce? Sistemdeki paranın dağılımında bir terslik yok mu? Bunu yani kendiniz düşündüğünüz zaman da bulabilirsiniz. Bu paranın zaten belli bir kısmı altcoin'lere geçecektir. Şimdi ilk 10'dakileri geçtim, tamam. İlk 10'daki altcoin'i geçiyorum. Burada Neo var mesela, çok sağlam bir altcoin'dir kendisi. Neo mesela sağlam bir altcoin değil mi? Bu altcoin'de niye sadece 1,5 milyar dolar para var? Ya da VeChain sağlam bir altcoin değil mi? 1,5 milyar dolar var. Baktığımız zaman AAVE sağlam bir altcoin, 1 milyar 300 milyon dolar var. Yani bu altcoin'lerin kalitesiz olduğunu göstermiyor arkadaşlar. Bu altcoin'ler de neredeyse ilk 10'daki altcoin'ler kadar kaliteli altcoin'ler. Mesela en azından bir Neo'yu söyleyebilirim. BNB'den kat kat kaliteli bir altcoin. Fakat BNB Binance borsasının coin'i olduğundan dolayı ekstra para giriyor sadece. Ama mesela Stellar kalitesiz bir altcoin mi? Değil. Baktığımız zaman yani birçok kaliteli altcoin var, proje var. Fakat bunlardaki para 90 milyar dolar sadece. Yani mantıken düşündüğüm zaman ben diyorum ki şu dominans düşmesi gerekiyor. Dominansın düşmesi de Bitcoin'deki paranın altcoin'lere dağılmasını gerektiriyor. Bu tamamen analizsel, yani kafamdan sallamıyorum arkadaşlar. Bizzat da kanıtlı olarak burada gösteriyorum. Bitcoin'in fiyatı, Ethereum'un fiyatı, dominansın kaça düştüğü, hepsini sizlere bizzat gösteriyorum burada. Şimdi ama bazı arkadaşlarımız, özellikle bana yorum yazan bazı arkadaşlarımız şeklinde söylüyorum, şunu istiyorlar. Yani Expert Para bizlere bunu söyledi. Biz bir açığını yakalayalım. Oradan vurmaya çalışalım. Yani meyve veren ağaç taşlanır arkadaşlar. Ben zaten önceki kesitte izlediyseniz eğer, zaten özellikle dislike atan bir 10 tane falan arkadaşım var. Yani videoyu yayınlıyorum.
Daha video izlenmeden, yani videonun dakikası bitmemiş fakat direkt dislike'ı basıyor bazı arkadaşlarımız. Şimdi tabii ki sevenimiz olduğu kadar sevmeyenimiz de olacak. Allah'a binlerce şükür 1000 adet beğeni geliyorsa bana 10 adet dislike geliyor ya da 15 adet, 20 adet gelsin, hadi 50 adet gelsin. Benim 1000 adet sevenim olduğunu gösterir bu. Yani fikirlerime değer veren arkadaşım olduğunu gösterir bana. Hatta bu videoya da sizden rekor sayıda beğeni bekliyorum arkadaşlar. Beni seven kaç kişi, sevmeyen kaç kişi bir görelim. Bakalım, hatta bunu da şimdi spontane olarak gerçekleşti arkadaşlar. Sizlerden özellikle bu videoya bir beğeni bekliyorum. Bunu söylüyorum. Önceki videolarımızı beğenmeyen, unutan arkadaşlarımız da olabilir. Ama buna şu anda videoyu durdurun, beğenin, geri devam edin arkadaşlar. Bunu özellikle sizlerden istiyorum. Çünkü Expert Para ailesinin ne kadar büyük bir aile olduğunu herkese ispatlayalım arkadaşlar bu videoyla. Ve dediğim gibi özellikle Bitcoin fiyatının şu sert düzeltmesini yapacağını ısrarla söylememe rağmen hala da diyor ki bazı arkadaşlarımız Bitcoin sert düştü hocam, sen bilemedin. İnsaf ya, 2 gün önceki videoda diyorum ki sert düzeltme bekliyorum diyorum. Desteğim burası, direncim burası diyorum, gösteriyorum. Yani daha ne diyebilirim? Yani 32.802'de milimetrik dönüyor. 38.901'e kırması durumunda diyorum. K yönü D değerini aşağı yönünü çevirmiş diyorum. Kesiti izlemeyenler tekrar izleyebilirler videonun başında. Yani daha ne diyebilirim arkadaşlar? Burada yani şunu söyleyebilirsiniz. Hocam siz analiz yapamıyorsunuz. Desteği öyle bir yere koymuşsun ki ben desteği şuraya koysam dersin ki desteğe bile değmeden çıktı yukarı. Ama ben desteği buraya koymuşum. Tam değdiği yerden dönmüş. Daha milimetrik nasıl yapabilirim? Bunu anlayamadım. Bazı arkadaşlarımız özellikle bunu bana söylüyorlar ve gerçekten de çok sevindiklerini düşünüyorum. Benim analizlerim tutmadığı zaman acayip derecede seviniyorlar nedense. Sanki herkes para kaybedince mutlu olacaklar. Millet para kazanınca da üzülüyorlar. Diyorlar ki expert para söyledi. Bu coin katladı, para kazandılar. Kazanmasınlar. Yani bu kadar haset, gerçekten ben eğer bu haset arkadaşlarımız gibi düşünseydim ne bu kanal vardı ne Twitter sayfamız vardı. Kendim kazanıyordum, kendim çalıp kendim oynuyordum kısaca arkadaşlar. Kendim sadece tek başıma kazanmayı da bilirdim ben. Fakat hepimiz beraber kazanalım diye bu kanalları kurdum. Zaten ileride benim abonelerim toplu bir anket yapsınlar. Desinler ki Expert Para YouTube kanalını kapatsın. Ben ciddi diyorum, YouTube'dan kazandığım para falan hiçbiri zerre umurumda değil. Direkt kanalımı kapatırım arkadaşlar. Bu kadar da net söylüyorum. Bunu diyebilen başka YouTuber varsa da gelsin. YouTube kanalından vazgeçebilecek, kıyabilecek olan. Benim şu anda Allah'a binlerce şükür 20.000 aboneye yaklaştık. Sizlerle beraber kocaman bir aileyiz. Ama neden bu kadar başarısız olmasını ister bir insan? Bunu anlayamıyorum. Yani hasetlenmenin bir anlamı yok. Ben diğer YouTuber arkadaşlarımızın da videolarını izliyorum. Eğer başardıkları zaman gerçekten gurur duyuyorum. Gerçekten diyorum ki Türkler bu işi gerçekten çok iyi yapıyorlar. Yabancılardan belki daha iyi yapıyorlar şeklinde söylüyorum. Ama bana karşı bir hasetlenen bir özellikle bir grup var. Çok ufak bir grup. Zaten YouTube'da gerçekten de şu yüzdelere baktığımızda %99 beğenme, %99, %95, 90'ın altına şükür inmedik hiçbir videomuzda neredeyse.
Sağ olsun tüm arkadaşlarımız destekliyor. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Sizleri de fazla tutmak istemiyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bol karlı günler diliyorum herkese.